Merhabalar sevgili yay burçları. Bakalım Temmuz ayı için kartlarınız ne söylüyor? Evet, gücünüzü gösterebileceğiniz bir ay. Gücünüzü gösterme olanağını bulacaksınız diyor. Ve bazı çekişmeler olabilir. Adaletle ilgili bir takım kararlar alabilirsiniz. Belki yasal işlemlerinizi tamamlayacak olabilirsiniz. Ve bu kararlardan sonrasında sizin için harika haberler ve yeni umutla, yeni aşkla başlayan günler sizi bekliyor. Temmuz ayının bakın başlarından sonuna doğru açıkçası göstermek istiyorum. Evet, biraz çekişme yaşayabilirsiniz, biraz zorluk yaşayabilirsiniz ama sonrasında her şey yoluna girecek. Hiç merak etmeyin. Kişisel gelişiminizle de ilgili e, ayrıca bir durum var. Belki sezgilerinizin arttığı bir ay olabilir. Lütfen e, rüyalarınıza dikkat edin sevgili yay burçları. Gücünüzü gösterme zamanı.